Peki. Şimdi e, eksenlere paralel doğrular. Eksenlere paralel doğrular iki şekilde. E, bir tanesi şöyle. Eğer y eşittir, bakın normalde doğru denklemlerini şöyle yazıyorduk değil mi? Ax artı b veya buradaki adam evet ax artı b almış. Eğer sizin şurada x'li bir şey yoksa, yani a sıfır olmuşsa eğim ne demektir? A sıfırsa. Eğim sıfır değil mi?
As eğim.
Heh, eğim sıfır.
Evet.
Eğim sıfırsa bu adam ne olacak o zaman? X eksenine paralel olacak.
Ee, bu paralel.
Heh, yani denklemim ne şekilde olacak o zaman? Y eşittir B biçimindeki doğrular ne olmak zorunda?
Y eşittir B.
Yani içinde x yoksa x eksenine paralel. Eğer evet içinde y yoksa, normalde şöyle yazıyorduk ya ax artı b diye.
Y yok.
Eğer bunun içinde y yoksa, tamam mı? Y eşittir şey x eşittir a biçimindeyse bu da ne olmak zorunda? Y'ye paralel olmak zorunda. Sadece bunu bilmemiz gerekiyor, tamam mı? Şimdi geç, gelin bakalım. üçe eksi dört noktasından geçen ve y eksenine paralel.
Y eksenine paralel.
Evet, şimdi bakın y eksenine paralelse, şöyleyse bunda ne olmayacak?
X eşittir üç. X eşittir üç.
Y olmayacak, tamam mı? Değil mi?
Evet. X eşittir üç.
Y olmayacak. Y'yi sildim. Peki ne kaldı burada?
üç.
X eşittir üç kaldı. Tamam mı? Peki devam ediyorum. Eksi bire iki ve üçe iki noktalarından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Demin
Hocam eğim sıfır olduğu için e, x'e paralel.
Evet. Evet, şimdi bakın olayım şöyle sıkıntılı gibi duruyor. Şimdi eğimi bulmaya çalışayım. Bir eğim nasıl bulunuyordu? Y iki eksi Y bir bölü x iki eksi x birden bulunuyordu değil mi?
X iki eksi bir.
Şimdi y ikisi kaç bunun? iki. ikiden ikiyi çıkardım.
sıfır.
Evet. Sonra üçten eksi biri çıkardım. Çok da önemi yok. Yukarısı artık sıfır geldiği için sıfır bu işlemin sonucu değil mi?
dört.
Bu adamın eğimi sıfırsa bu adam nasıl bir şey olmak zorunda?
Y eşittir B.
Y eşittir B biçiminde değil mi?
Yani Y eşittir iki.
Heh, bakın bunun B'si kaç? İkisinin de B'si zaten aynı olmak zorunda.
iki.
Y eşittir iki doğrusu. Bu kadar kolay. Gelin bakalım şimdi devam edelim şöyle. Ne demiş bana? Analitik düzlemde y eksenine paralel. Şimdi y eksenine paralelse bu adam nasıl bir şey olacak? X eşittir A biçiminde.
X eşittir B.
Değil mi?
Evet.
Şimdi x ekseninin negatif kısmında bulunan D doğrusu üzerindeki K'ya eksi dört noktasının orijine uzaklığı beş birimdir. Bak bu doğrunun üzerinde bir şey var. Tamam mı? Bu doğrunun üzerinde bir şey var.
Evet.
Ve bunun orijine olan uzaklığı beş birim.
Hocam K üç çıktı.
Efendim?
K üç çıkıyor.
Niye?
Çünkü K kare artı eksi dörtün karesi eşittir yirmi beş K üç.
Ha şey diyorsun. Anladım. Peki.
O yanım oy. Şimdi şunun üzerinde bir tane nokta var. K'ya eksi dört değil mi? Bunun orijine olan uzaklığı kaç birimmiş?
Evet.
beş birimmiş. E siz bir noktanın orijine olan uzaklığını biliyorsunuz. O koordinatlarının kareleri toplamı değil mi? K kare artı eksi dördün karesi on altı.
Evet.
Her tarafın karesini alırsınız. yirmi beş eşittir K kare artı on altıya. K'nız buradan ne geliyor? Pardon, K kareniz dokuz geliyor. K'nız ya üçe eşit ya da eksi üçe eşit.
Eksi üç.
Hangisini alacaksınız?
Ama eksi üç olacak.
Evet, negatif tarafta demiş ya. K'nız eksi üç. Demek ki şu uzaklık kaç birim? üç birim. Yani bu doğrunun adı ne olacak o zaman? X eşittir.
üç.
Hayır üç değil. Bak uzaklık olarak eksi üç ama sol tarafta eksilisini alacağım.
Ha, eksi üç.
Eksi üç olacak. Tamam. Peki. X eşittir üç doğrusu üzerinde bulunan ve A şöyle şöyle noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktanın ordinatı kaçtır? Bir kere x eşittir üç doğrusu üzerinde bulunuyorsa o nasıl bir şey? Şimdi şöyle koordinat.
Y paralel, Y'ye paralel.
Evet, y, heh, y'ye paralel değil mi? Yani nasıl bir şey? X'in hep üç olduğu yer neresi? Şurasıdır mesela değil mi? Mesela buralarda hep x'ler üç olsun.
Evet.
Tamam. Bu bir tane yere, yani şöyle kafamdan atayım. Eksi bir ile dört A noktası. Bir tane de B noktası var. Sallıyorum. Nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Üzerinde de bir tane nokta var. Değil mi? Bak diyor ki x eşittir üç doğrusu üzerinde bulunan diyor.
Evet.
İşte buna da C noktası diyeyim. Peki C'nin apsisini ve ordinatını biliyor muyum? Apsisini biliyorum.
üçe sıfır. üç sıfır.
üçe sıfır.
üçe sıfır.
Ama niye sıfır? Tam şurada değil ki Hıdır.
Ha.
Değil mi? Ne diyeyim?
Tamam.
üçe y diyeyim mi? Bilmiyorum ya ordinatını.
Evet.
Peki.
Evet.
Şimdi dikkat ederseniz diyor ki bu nokta hem buna hem buna
Eşit uzaklıkta.
eşit uzaklıkta. Ne formülünü kullanırım o zaman ben burada?
İki nokta arasındaki uzaklık yani
Evet. Yani e, şu olmak zorunda değil mi? Ben kaydı başlattım mı?
y eksi dörtün karesi
Evet, başlatmışım. A C uzaklığı neye eşit olmalı? B C uzaklığına eşit olmalı. Peki A C uzaklığını nasıl buluyordum? Ordinatları birbirinden çıkaracağım.
y eksi dörtün karesi.
Evet. Y'den dördü çıkartıyorum. Karesini alacağım. Artı. üçten eksi biri çıkartıyorum.
üçten bir,
üçten eksi biri çıkartırsam orası dört olur değil mi?
dört.
Dört olur.
Görebiliyorsunuz onu. Peki. Sonra bu sefer bu tarafa geçiyorum. Y'den neyi çıkartacağım?
Y eksi altı.
altıyı çıkartacağım. Tamam.
Sonra üçten beşi çıkartacağım.
Üçten de beş çıkaracağım.
Eksi iki karesi
Eksi iki.
dört.
karesi dört olacak değil mi? Peki.
Dört aynı.
Şimdi şurasını bir kere şu kökler birbirlerini götürür değil mi? Şöyle şunu söyleyebilirim. Devam edeyim. Şurayı açalım. Y kare eksi sekiz y artı on altı.
Artı on altı.
Bir tane daha artı on altı var değil mi? Eşittir. Y kare eksi on iki y artı otuz altı artı dört. Şimdi şu y karelerden kurtulduk. Ee, şu on iki y'yi bu tarafa sallayalım.
Y'yi sola.
dört y mi oldu?
Evet.
Şunlardan da kurtuldum.
Eşittir sekiz.
Karşı, karşı taraf kırk görebiliyor musunuz? kırk.
Evet.
Evet.
Bu taraf otuz iki. O taraf karşıya geçersek kırktan otuz iki çıktı. sekiz kaldı. dört tane y sekiz ise bir tane y'niz ne gelecek? iki gelecek.
İki.
Tamam. Şuradaki sadece şeye dikkat etmeniz gerekiyor.
Tamam.
Ee, x eşittir üç doğrusu üzerinde bulunuyorsa apsisi kesin üçtür ama ordinatı hakkında bir bilgiye sahip değilim.
Bilemeyiz.
Peki. Heh, geldik. Bu, bugün yani bugün ve ondan önceki ders yaptıklarımızın e, soru çözüm kısmına geldik.
Ha hocam.
Heh.
Bunun formülü y eksi y bir eşittir m çarpı x eksi x bir.
Evet, bakın bu ne? Çünkü nokta belli, bir de ne belli? Eğim belli. Sadece bunu kullanacağım.
Eğim.
Eğim çarpı x eksi x bir. Y. Y biri kaç bu adamın? Eksi iki. Bir de başında
Eksi,
Eksi iki.
eksilik var.
artı iki.
Artı iki.
Artı iki oldu. Eğimini yerine yazdım.
bir bölü üç.
bir bölü üç. X eksi x bir. Bakın x biri de bir.
bir.
Ne yapıyorduk ama genelde paydalı işlemlere karşıyız.
üç ile çarpıyoruz.
üç ile çarpıyoruz.
Üç tane.
üç y artı altı eşittir x
İki artı altı.
X eksi bir.
eksi bir. Bakın hep genelde dikkat ettiyseniz x'leri çekip yazıyoruz. Şu üç y'li adamı bu tarafa gönderin.
X eksi üç, y eksi yedi.
Eksi yedi eşittir sıfır olacak. Anlaştık mı? Bu en başta yaptığımız, yani e, bugünkü konudan önce yaptığımız derste olan şeyler. Peki. Ee, A noktasından geçen A'nın koordinatlarını biliyor musunuz? Şöyle bir bakın soruya.
Evet.
Önce biraz bekleyeyim. Bakın. Hemen çözmeyeyim.
Hocam bir e, eğimi ve bir noktayı buluyoruz. Az önceki denklemi kullanacağız.
E- eğimini nasıl bulacağım ama Hıdır?
Tan kırk beş hocam. Tan kırk beşten direkt buluruz.
Çok güzel. Hah, bakın arkadaşlar. Eğimle ilgili birçok yol gördünüz. Eğim bir tanesi, şöyle ben bir göstereyim. Buradaki açı bana neyi veriyor? Eğimi veriyor mu?
Evet.
Evet, bu birincisi.
Tan
İkincisi, eğer siz iki tane noktadan geçtiğini biliyorsanız, mesela şuradan ve şuradan geçtiğini biliyorsanız, şöyle bir formül vardı değil mi?
eğimi buluyoruz.
Y iki eksi y bir bölü
X iki eksi x bir.
X bir. Buradan da bulabiliyorsunuz. Üçüncü bir yol vardı. Mesela eğer böyleyse ben buradaki eğimi bulacağıma şurası A, şurası B olsun. Ne yapıyordum şurada? Tanjant alfa, değil mi?
A bölü B'nin eksilisi.
Ha, karşı bölü komşu yaparak da bulabiliyordum. Eğimi bulmanın farklı yollarını bileceksiniz. Şimdi bu D doğrusunun eğimi direkt belli değil mi? Hiç uğraşmanıza gerek yok.
Tan kırk beşten bir.
Tan kırk beş. Bakın açı pozitif yönlü açı bir. E, geçtiği nokta da belli. Apsisi iki, ordinatı dört.
ikiye dört.
Biraz önceki formülü kullanacağım değil mi? Y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir. Y'si aynen yazılır. Y bir yerine dört yazacağım. Eğim zaten bir. X eksi x bir. Şurasında x eksi iki olacak. Yani buradan ne geliyor? Y eksi dört eşittir x eksi iki.
X eksi y artı x.
Evet. Şu y'leri bu tarafa postalayalım. Artı iki eşittir sıfır olacak. Anlaştık mı? Evet. Hangi şıkkımız oluyor? Denizli şıkkımız oluyor. Hadi gelin şuna bakalım. Hadi siz bakın önce.
Hocam yine az öncekiyle aynı. Daha kısaltmış.
Niye, niye aynı?
Çünkü eğimi biliyoruz.
Eğim tan alfa mı ki?
Bir noktayı evet.
Ha, şuradaki açı alfaymış değil mi? Doğru diyor bak. Şimdi eğim tan alfaydı. Direkt hazır vermiş. O da kaça eşit? Bakın bir bölü ikiye eşit. Geçtiği nokta da belli. Yani y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir doğru denklemini istiyor. Bakın hep aynı şey. Ee, y, y biri kaç bu adamın? dört. Eğimine bir bölü iki. X eksi x bir. x biri kaç gördüğünüz üzere? üç.
Üç.
Peki. Her tarafı bir iki ile genişleteyim. iki ile neden genişlettiğim anlaşılmıştır bence.
Evet, payda gitsin diye.
Evet.
Evet. Şimdi dikkat ederseniz y'yi çekmiş değil mi? Y'yi çekmiş. Görüyorsunuz mu? Bak biraz önceki eşittir sıfırdı.
Evet.
Bu kapalı denklemdir. Bu y'nin çekildiği denklemdir. O zaman siz y'yi karışmayın. Eksi sekizi karşı tarafa atın.
Şimdi iki.
Tamam mı? Aynı şey. Hiçbir farkı yoktur bunların.
Evet.
Sadece yazım biçimidir. Peki ne demiş burada?
Ha hocam, e, e, x'in yerine ek.
Dur, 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 dur. Hıdır bekle. Hıdır bekle. Ee, Hıdır'dan başka fikri olan var mı soru için?
Var hocam.
Kim o?
Ben hocam Berna.
Ha, Berna ne yapacağım peki?
Ho- Hocam bir kural vardı ya, e, x'in baş katsayısında e, eğim buluyorduk.
Ee, bence onu kullanma.
E, oradan buldum. Olmayacak mı? Ya da şey olacak hocam. Mesela y eşittir m çarpı x artı n olacak ya, onu da yapabiliriz.
O da değil. Daha güzel düşün. Çok daha basit. Şu an hani oralardan yapamazsın. Eğimini biliyorsun. Başka bir şey bilmiyorsun burada. Hmm, şöyle desek ne? Hıdır söyle bakayım.
Hocam x'in yerine eksi bir, y'nin yerine üçü yazacağız. Denklemi sağlaması, sağlamak zorunda.
Evet bakın. Aha, bir nokta bir doğrunun üzerindeyse doğru denklemini ne yapmak zorundaydı? Sağlamak zorunda. O zaman x gördüğüm yere ne yazacağım?
Hı.
Eksi bir.
Eksi bir.
Y gördüğüm yere ne yazacağım?
Üç.
üç yazacağım. Yazıyorum. Eksi bir, eksi üç artı n artı iki. Ee, eksi dört, eksi iki, n'im ne geldi? iki mi geldi direkt? Bu kadar.
Evet.
Evet.
Tamam mı? Eğer bak şöyle diyelim. Şu bir nokta. Şey doğru pardon ne noktası? Bu da onun üstünde bir tane noktaysa e, bu doğru denkleminde şu apsis ve ordinatı yerine yazdığınızda bu doğru denklemini ne yapmak zorunda? Sağlamak zorundadır.
Sağlamak zorunda.
Unutmayın. Tamam mı? Peki. Heh, şunu bir daha ben iki yolla göstereyim. Hatta birincisini Hıdır'la yapalım. Hıdır sen şeyi kullan. Şunu kullan. Berna'yla da yok yok eğimi değil.
E, eğimi değil mi?
Sen şunu kullan oğlum. Pardon yanlış yazdım.
Y eksi y iki bölü y iki eksi y bir.
Heh. Tamam.
X eksi x iki.
Evet sadece y'ler vardı. Şimdi x'leri yazıyorsunuz.
iki eksi x bir.
Tamam gülüm devam et.
Ee, y eksi sıfır.
Yani ikinci olarak bunu aldı. Bakın buradan anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Y ikiyi gitti sıfır seçti, tamam mı? O zaman bu birinciler olacak. Yani x bir y bir buradan gelecek. x iki y iki buradan gelecek. Y eksi sıfır. Evet.
sıfır eksi üç bölü sıfır eksi üç.
Heh, bakın sonra ne yapıyor? Y ikiden y biri çıkartıyor. Yani sıfırdan neyi çıkartıyor? üç çıkartıyor. Tamam kardeşim.
X eksi üç.
Evet. x ikisi üç ya bunun.
Ee, üç eksi eksi bir.
Bunu kullandı. Heh, bu sefer x ikiden neyi çıkardı? x biri çıkardı. Peki şuradan devam edelim. Y bölü eksi üç. Değil mi? Hıdır doğru mu?
Evet. dört.
Tamam. Sonra içler dışlar değil mi? Hiç sadeleştirme falan da olmamış.
Evet.
dört y eşittir. Eksi üç x artı dokuz. Şu eksiği artı, x'in katsayısı genelde artı olarak tutulur. Şunu karşıya atın. Yani bir kural değildir ama öyle matematikçiler öyle anlaşmış mı diyelim size, nasıl diyelim?
üç x.
Öyle bir genel kabul var. Ee, dört y artı üç x eksi dokuz. Öyle bir şıkkımız yok. Var Ceyhan'da. Peki. Berna, diğer yolu biliyor muyuz?
Eğim, bir eğimden bulacağız.
Evet, eğimini söyleyebilir misin bir tanem bana?
E, y iki eksi y bir
Çok güzel.
Bölü x iki eksi x bir.
Tamam kızım. Devam et.
O da sıfır eksi üç
Evet.
bölü üç artı bir.
Ha, üç eksi eksi bir oraya hızlıca dedi ki artı bir dedi.
Evet, evet.
Eksi üç bölü dört değil mi eğimi? Peki sonra kızım?
Evet. Sonra denklemi yazıyor işte y eksi y bir diye falan. Onu direkt söyleyeyim mi hocam?
Hı hı. Hangi noktayı seçtiğini de söyle ki. Yani şimdi hangi noktadan geçtiğini kullanacaksın.
Efendim hocam anlamadım.
Tamam, şöyle devamını söyle bakayım.
Ee, y eksi üç eşittir.
Evet.
Ee, eksi üç bölü dört e, çarpı x artı bir.
Heh, şunu diyeceğim. Bakın arkadaşlar ne, hangi denk hangi doğruyu kullan şey hangi noktayı kullandı? A noktasını kullandı. Tamam mı? Bunun yerine B noktasını kullanabilir miydi? Gayet kullanabilirdi ama o bunu tercih etti. Bizim için ne önemli? Eğim önemli. Bir de geçtiği herhangi bir nokta. Geçtiği herhangi bir noktayı Berna ne seçti? A seçti. Ee, bunu neyle genişletiyorduk? Evet, dört ile genişleteceğiz. dört y eksi on iki eşittir. Dikkat edin buraya. Eksi üç x eksi üç. Bu eksi üçü her ikisine de dağıttık, tamam mı? Peki şu eksi üç x'i tekrar bu tarafa gönderelim. dört y artı üç x eksi dokuz eşittir sıfır. Bakın aynı şey değil mi? Hiçbir farkı yok. Anlaştık mı?
Evet hocam.
Peki. Analitik eğimi tanımsızsa nasıl oluyordu açı? Açı.
Y eşittir eksi iki.
X eşit. Evet.
Evet, şöyle olması lazım. Böyle doğrular e, y eşittir eksi iki mi?
Dik.
Emin misiniz?
X eşittir A hocam.
Evet, e, böyle olması lazım.
Yani X
Şöyleki doğruların, şöyleki doğruların eğimi belli.
Ha.
Bunun eğimi ne? Sıfır. Bunun eğimi ne?
sıfır.
Tanımsız.
Çünkü açı doksan
Tamam.
X eşittir üç.
derece değil mi? Şöyle şöyle göstersem. E demek ki bu ne olacak? X eşittir bir şeyli bir şey. Ve onun neyini alacaksınız?
üç.
Üçünü alacaksınız direkt.
üç.
Peki.
Oo.
Bak eğer eğer şöyle, evet şuraya dikkat ediyorsunuz.
Eğim sıfırsa
Bakın ikisinin de ordinatı aynı mı? Aynı değil mi?
evet.
Ordinatları aynıysa eğim ne gelecek? Sıfır. Eğim sıfır gelecekse sizin doğrunuz şu şekilde olacak. Bu, doğ- bu şekilde doğrular nasıl yazılıyordu?
Hı.
Y eşittir B biçiminde.
B.
Bakın ikisinin de B'si zaten aynı olmak zorunda. Tamam. Ya da bunu nereden yaparsınız?
Evet.
Şuradan yaparsınız. Yine y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir yapalım hatta.
Y eksi Y bir.
Eğimine geliyor?
Zaten eğim sıfır.
Sıfır değil mi? Heh, eğim sıfır.
Bu taraf ne oldu komple? Yalan oldu.
Gitti.
Y eksi Y bir.
Y eşittir Y bir.
Y bir hangisini kullansanız da fark etmiyor zaten. Bakın ikisinin de şeyi ne? Ordinatları aynı zaten.
iki.
Ama biz tabii diyoruz ki hani artık sen bir şeyleri öğrendin. Bu uzun yolu kullanmana gerek yok diyoruz. Peki. Bu neyin nesi? Nokta, hangisi D doğrusu üzerinde değildir? Hmm.
Hocam denklemi bulup yerleştireceğiz değil mi? Hangisi üzerinde değil?
Niye peki? Evet bak şimdi o şu soruyla şu soru aynı soru. Nerede o? Şu soruyla.
Hani ha bu.
Bu nokta doğrunun üzerindeyse sağlamalıydı. O zaman buradaki noktalar da ne yapması lazım? Doğru denklemini sağlaması lazım. İyi de hani doğru denklemi nerede?
Yok.
Yok, oluşturacağız. Nasıl oluşturacağız?
Hocam kısacası böyleydi. X bölü dört eşit artı Y bölü eksi dört.
Biz, ben onu gösterdim mi peki?
Yok, göstermediniz.
Göstermiş miydim? Daha var. O zaman onu kullanmayacağım.
Yok.
Eğim bulacağım. Bakın eğimi tan alfaydı. E bu alfa yöndeşlikten böyle oldu mu? E şurası dört. E şurası da dört.
Evet. dört kök iki.
Düdükleşme. Ne gelecek şurası eğimi? Karşı bölü komşudan dört bölü dörtten bir gelmeyecek mi eğim? Değil mi?
Evet.
Alo.
Evet, evet.
Peki.
Evet hocam.
Geçtiği bir nokta da lazım. Hangi noktayı kullanayım? Şu noktayı kullanayım. Bu noktanın koordinatları nedir? dörde sıfırdır değil mi?
sıfır.
Y eksi y bir. y biri kaç bu adamın? E sıfır. Eğim çarpı eğimi bir çarpı, artık hızlı yazıyorum. X eksi dört. Peki. Y'miz ne geldi? X eksi dört. Şöyle yapalım. Bakın y'yi bu tarafa, bunu bu tarafa atıyorum. Daha basitleşsin diye.
dört.
Apsisinden ordinatı çıktığında kaç kalmalıymış? dört.
D.
Değil mi?
Evet.
Birden eksi üçü çıkarın.
dört.
dördü veriyor mu? Evet veriyor. Bu, bu nokta bu doğrunun üstünden geçiyormuş.
Evet. O da doğru.
Eksi birden neyi çıkaracağım? Eksi beşi çıkaracağım.
Eksi bir.
E bu da dört geldi. E bunu sağladı değil mi? Tamam, bu da doğru.
Evet.
üçten eksi eksi biri çıkaracağım.
O da doğru.
Yani apsisinden ordinatını çıkardığımda dördü veriyorsa doğrunun üzerinde. E bu da dört, bu da verdi. beşten biri çıkaracağım. Bu da verdi.
dört.
Güzel. Eksi üçten neyi çıkaracağım? yediyi.
Eksi on olmadı.
E, eksi on dörde eşit mi? Değil. O zaman bu nokta şu doğrunun üzerinde herhangi bir yerde değil. Anlaştık mı?
Hayır. Evet.
Peki. Hadi şuna bakalım şimdi de.
Hocam iki noktayı buluyoruz. Bir vermiş, devamını yapacağız biz.
A, B, D. Ha, şeyi biliyor muyum Hıdır? A noktasını.
Noktaları biliyoruz.
Peki. A noktası kaç hatta? Eksi ikiye bir değil mi?
B'de dörtte dört.
B noktası da dörde dört. Yine iki kişiyle yapalım. Çünkü bir birinci yol kullanalım, bir ikinci yol kullanalım. Bunu iyice kavramanızı istiyorum.
Tamam hocam.
Birinci yolu yazayım. Şöyle y eksi y bir eğim çarpı x eksi x biri kullansın bir de arkadaşımız. Diğeri de e, şu formülü onu kendisi yazsın, neyse onu isteyen. Şimdi bunu kim yapmak istiyor?
Evet.
Hıdır, Berna dışında. Var mı biri?
Ben diğerine yapayım hocam.
Kim o?
Pardon hocam. Diğerine.
Kim? Tamam Berna sen miydin o?
Evet hocam.
Tamam Berna sen şunu yap. Sen şu, şunu anlattığım kısımda yoktun. Birlikte yapalım şunu. Şunu yapmak isteyen var mı başka?
Tamam.
Yok mu? Hıdır. Yine sana kaldık oğlum. Buyur.
Hocam eğim e, dört eksi bir bölü dört eksi eksi ikiden bir bölü iki.
Hı. üç bölü bir bölü iki. Bakın eğimini buluyor önce. Tamam Hıdır. Devam et gülüm. Şunu kullanalım.
Sonra ben A'yı kullanacağım. Y eksi eksi iki.
Vay düdük vay. Tamam.
Tamam, Y eksi dört
Yok yok artık daha hiçbir şey demem sana.
bir bölü iki çarpı
Hı.
x eksi <laughs> x eksi eksi Allah.
Şurayı yanlış, şurayı yanlış yazmışız Hıdır.
Evet, bir bir.
Şurası bir olacak.
Ben de diyorum neden?
Evet. Değil mi? Aynı şey geldi. Eksi iki.
Eksi iki.
Peki. Ee, buradan y eksi bir. Şu, hatta şöyle iki ile genişletip yazalım. iki y eksi iki. Şurası x artı iki oluyor değil mi? Doğru yazdık mı Hıdır? Hı? Attı mı beni? Şu an sesim geliyor mu size?
Geliyor hocam.
Hah, geliyor değil mi? Tamam. Ee, buradan ne yapmış bakalım? X'leri bir tarafa toplamış. Ben de toplayayım. X eksi ikiye artı dört eşittir sıfır. Peki bir kontrol edelim. Acaba hakikaten doğru yaptık mı? Çünkü bir hata yaptık şurada. Toplayabilmiş miyiz? Berna buyur fıstığım.
E, y eksi y iki bölü y iki eksi y bir
Evet. Hı hı. Devam et.
eşittir e, x eksi x iki bölü x iki eksi x bir.
Zaten bakın bir tarafını biliyorsanız tamam mı? Sadece y'ler yerine ne yazacaksın ikinci tarafta? X yazacaksın. Hepsi x'e dönecek. Peki fıstığım devam et.
Y eksi dört bölü dört,
Heh, bak. Ben buradan anlıyorum ki bunu ikinci seçti.
evet,
Şunu da birinci seçecek demek ki. Devam et fıstığım.
dört eksi bir e, eşittir x eksi dört bölü dört artı iki.
Evet. Evet. Şuradan da hani x ikiden x biri çıkaracak ya. dörtten eksi eksi ikiyi çıkartırsa orada hemen direkt o hızlıca artı iki dedi. Y eksi dört bölü üç eşittir x eksi dört bölü altı oluyor.
Altı.
Evet.
Şunlar sadeleşiyor.
iki y eksi sekiz eşittir x eksi dört.
Eksi sekiz.
Sonra bunu da bu tarafa sallayın.
Hı.
sıfır eşittir x eksi iki y artı dört oldu. Bakalım doğru mu? Evet. Bence yani ikisinde de yanlış yapma ihtimalimiz çok düşük. İkisi de aynı sonucu verdi. Demek ki doğru bir işlem yapmışız. Bu soru tipi anlaşıldı herhalde değil mi? Bakın hepsini iki yoldan çözdüm.
Evet.
Hani farkının olmadığını göstermeye çalışıyorum. Lütfen dikkat edin bu tarz sorulara. Peki. Hadi geçelim bir sonraki soruya. Analitik düzlemde bu öyle bir doğrun hayda yani doğru veriyor eğim.
He. Hocam iki bölü K artı bir eşittir bir bölü iki.
Heh. Evet, beklediğim hatayı yaptı. Ha, bir bölü iki mi dedi?
Yok. Evet, ben de yapmadım işte.
Ek, eksileri götürdün. Neyse tam sevinmiştim Hıdır yanlış yaptı diye yapmadı. Hani şöyle demiştik ya, A X artı B Y artı C eşittir sıfır doğrusunun eğimini bulabiliyorduk değil mi? Eksi A bölü B'ye eşitti. Hıdır da onu söylüyor. Eksisini söylemeden yapıyor. Şunu artı yapıyor. Apsis bak x, A dediğiniz şey ne? X'in katsayısı. X'in katsayısında ne var? iki var. Y'nin katsayısında ne var? K artı bir var. Neye eşit olmalı? Eğime. Eğim ne? Eksi bir bölü iki. Sesim geliyor değil mi?
Evet hocam geliyor.
Heh, peki. Ee, içler dışlar çarpımı yaptık. dört eşittir K artı bire. K'nız ne geldi buradan? üç geldi.
Üç.
Yani eğer size doğru denklemlerini verirse de siz e, şeyi söyleyebiliyorsunuz. Nedir ismi? Eğimini söyleyebiliyorsunuz. X ekseniyle pozitif yönde dar açı yapmaktadır. Buna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Bu ne ya? Fikri olan var mı? Yok mu? Benim var. Ben şunu söyleyebilirim. Arkadaş bu adam x ekseniyle pozitif yönde dar açı yapıyorsa bunun eğimi ne olmak zorunda? Gençler benim sesim geliyor mu? Şu an bir anda tepkisizleştiniz ha hepiniz.
Geliyor geliyor.
Geliyor değil mi?
Geliyor hocam.
Ama öyle yapmayın. Sanıyorum ki sesim gidiyor. Şimdi x ekseniyle dar açı yaptığı için, hem pozitif yönde dar açı yaptığı için daha doğrusu, bu adamın eğimi sıfırdan büyük olmalı. Peki eğimini nasıl buluyorduk? Berna söyler misin şunun eğimini bana?
Ee, eğimini şimdi kafam karıştı ya.
Tamam ben yardım edeyim. Bak eksiği koyuyorsun kızım. Sonra x'in katsayısı
Evet, A eksi dört
bölü y'nin katsayısı fıstığım. Kaç geliyor y'nin katsayısı?
eksi bir
Eksi bir. Bu ne olmak zorunda?
artı on büyüktür sıfır.
Evet. Şu eksiliklerden kurtulurum değil mi?
A büyüktür dört beş.
Evet. dörtten büyük en küçük tam sayınız hangisi?
beş.
beş. Anladık mı şimdi?
Evet hocam.
Evet hocam.
Peki. Şimdi e, bugünlük tamam burada bırakıyorum. Şu kaydı durdurayım önce.